Yo yo yo, WhatsApp YouTube, Can YouTube, resqwuel YouTube, düşük bütçeli seslendirme merkezine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için Poppy Playtime Chapter üçün şu ana kadarki hikayesini Türkçe'ye çevireceğim. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olup videolar like atarsınız. Ben bunu anlarım. Ve arkadaşlar otuz Eylül itibaren üniversiteler açılacağı için kanala bir gün arayla video değil iki üç gün ara, belki dört gün arayla videolar gelebilir. Şimdiden kusura bakmayın, hemen videoya geçelim. Playtime Go güvenlik günlüğü sıfır, bir, iki, yedi. Gaz azaltma bölgesine akışın tersine çevirmesi tetiklendi. Sersemlemiş olsalar bile eminim ki her şeyi oldukça net bir şekilde hatırlıyorlardır. Deney bir, bir, sekiz, sekiz. Catnap. Gidecek başka hiçbir yeri ve görünüşe göre dönecek kimsesi olmadığında ileriye dönük tek bir yol belirdi. İşte tam burada en sinir bozucu müttefikle karşılaştıkları yer.
Hey, hey! Beni duyabiliyor musun? Senin ölmeni istemiyorum. Bu yüzden sana yardım edeceğim. Aa, bu arada benim adım Ollie. Tanıştığımıza memnun oldum.
Tren istasyonunda kısa bir geçişten sonra davetsiz misafirimiz Playcare'e doğru inişlerine başladılar. Playtime Co'nun kendi eğitimhanesine ve Elliot'ın en büyük umut ışığı. Aşağıda yeni buldukları müttefiklerinden bir anahtar aldılar. Playcare'in hala atan kalbine doğrudan giden bir şey. Kırmızı duman. Misafirimize her şey anlatılmadı. Ancak ayrılmak için gazı yeniden yönlendirmeleri gerekiyordu. Geriye kalan tek şey bir düğmeye basmakmış gibi görünüyordu.
Oh hayır, biri elektriği kesti. Binanın yedek jeneratörünü bul. İyi şanslar.
Hmm. Evim, güzel evim. Bir zamanlar Catnap buranın vazgeçilmeziydi. Geceleri birçok çocuğu uykuya yatıran şey onun kırmızı dumanıydı. Ama artık bir kabusa dönüşmüştü. Güven komik bir şeydir. Çoğu zaman bir anda kazanılabilir veya bozulabilir. Ama bu güveni kıranlarla ilgili düşüncemiz çok bireysel bir bakış açısıdır.
Hayır, hayır, bırak gitsin. Yanlış bir şey yapmadılar. Dinle. Ben senin düşmanın değilim. Ama öylece gitmene izin veremem. Sana ihtiyacım var. Böylece intikam alabiliriz sana işkence eden canavarlardan. Bize işkence edenlerden.
Konsola güç geri geldi. Ana pil elinde, bitiş çizgisi eminim böyle hissettirmiştir.
İnsan zihni büyüleyicidir. Herkes kendi anlamlarına inanmak ister. Pek çok insan gerçekten habersiz bir şekilde hayatını sürüyor. Gerçekten zayıflar. Ama, ama bir köşede bazen kendimizi daha fazla olarak ortaya koyarız. Ee, davetsiz misafirimiz gerçekten özel bir şey var. Bu da kaçınılmaz olarak her şeyi sevgili yaşlı Poppy'mizi getiriyor. Ve onunla birlikte gerçekte vardı.
İşte arkadaşların yüzünden geri döndün. Cevabım bu. Biz buna sevinç saati adını verdik.
Suçlu, masumun hiçbir önemi yoktu. Denekler herkesi öldürdü.
Dibe ulaşır ulaşmaz asansörü tekrar yukarı göndereceğiz. Sadece sıkı tutun, tamam mı? Tamam, dikkatli olmamız gerekiyor. Bir şey var. Hayır, hayır, hayır. Kesi.
Bu bizi şu ana getiriyor. Değil mi? Aşağı iniyorlar. Kesime giden kuzular gibi geliyorlar. <laughs>